Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Düzce'nin Cumayeri, Gölyaka ve Akçakoca ilçelerinde yaşanan 24 köyün etkilendiği sel ve su baskınlarının zarar verdiği bölgelerde inceleme yapmak için Düzce'ye geldi. Bakan Dönmez ilk olarak Düzce Kriz Merkezi'ne Düzce Valisi Zülkif Dağlı ve bölgede çalışan kurumların sorumlularından brifing aldı. Bakan Fatih Dönmez toplantı sonrası açıklama yaptı.
Öncelikle 17 Temmuz akşam saatlerinde başlayıp 18 Temmuz öğle saatlerine kadar, hatta öğleden sonraya kadar devam eden 12 saatlik aşırı yoğun yağış nedeniyle Düzce'de 3-4 ilçemizde önemli oranda bir afet söz konusu oldu. 7 vatandaşımız kayıptı. Şimdi biraz önce Sayın Valimizden aldığımız briefingde bir kadın vatandaşımızın cesedine ulaşılmış oldu. Ben kayıplarımızın bir an önce bulunacağını buradan iletmek istiyorum. Çünkü gerek AFAD ekipleri gerekse güvenlik birimleri hem yerleşim birimlerinde hem derelerde hem de denizde bu aramalara yoğunlaştırmış durumdalar. Ölen vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. AFAD, Kızılay, güvenlik birimleri olay gerçekleşir gerçekleşmez afet bölgesine intikal etmek suretiyle gerekli arama kurtarma çalışmalarını başlattılar. Şu anda 5-6 tane ilçemize ulaşım imkanı yok. Ama biraz önce aldığımız bilgiye göre köyümüze bir gün içerisinde inşallah fiziken ulaşım imkanlarını sağlamış olacağız. Afetten yaklaşık 24 tane köyümüz ve bir ilçe merkezimiz yoğun bir şekilde etkilenmiş durumda.
Bakan Dönmez bölgeye mobil jeneratörler aracılığıyla elektrik verme konusunda çalışma yapacaklarını ifade etti.
Hem elektrik şebekeleri hem de doğalgaz şebekeleri açısından gerekli bilgileri aldık. Doğalgaz şebekemizde bir sorun yok. Afetin yoğun olduğu 15 ilçemizde ilk etapta elektrikler kesilmişti. Yapılan çalışmalardan sonra 3 köyümüze elektriği verdik. 24 saat içerisinde 3-4 köyümüze daha elektriği ulaştıracağız. Köylere ulaşım açılır açılmaz da ekiplerimiz olay yerine gitmek suretiyle elektrik şebekesini ayağa kaldıracaklar. Acil olarak ulaşamadı, elektriği götüremediğimiz köylere de mobil jeneratör temin etmek suretiyle oradaki hayatı süratle normalleştirmeye çalışacağız. Tabii elektrik enerjisi olmayınca suyun intikali, hatta bir müddet sonra haberleşme sınırlamaları da başlayacağı için ilk etapta elektriği süratle bu bölgelerimize ulaştıracağız.
Bakan Fatih Dönmez 100'ün üzerinde elektrik direğinin sel nedeniyle kayıp olduğunu söyledi.
Bir trafo merkezimiz tamamen Sele kapılmış durumda. 100'ü aşkın direğimiz de şu anda kayıp, yerlerinde yok. Yaklaşık 5 kilometrelik alternatif bir hat üzerinde de ekiplerimiz çalışıyor. Bu bölgeden sorumlu Sakarya Elektrik Dağıtım Şirketi'nin tüm personeli burada.